Şey merhabalar.
Buyurun merhaba.
Ya biz geçen yaptığınız videoyu çok beğendik de vallahi elinize sağlık.
Çok güzel.
Vallahi süper olmuş ya.
Ha, beğendiniz. Sevindim, çok sevindim.
Ya beğenmez olur muyuz ama bir revizemiz var ya.
Hmm.
Vallahi küçük bir revize eğer hani yaparsanız.
Ya şimdi
Dinliyorum.
revize tabii sizin için bir revizemiz olur. Revize niye yapmayalım sonuç olarak?
Hmm.
Herkese yaptığımız bir şey. Sizin için de elimizden geleni yaparız. Ama hani insan diyor ki madem güzel olmuş
Ya şimdi güzel oldu da
niye bir revize yapalım?
hmm.
Bu benim mesela hayatta en çok düşündüren. Siz ne oldu, bir renginiz gitti.
Yo ben iyiyim ya.
Ha tamam. Bu dediğim gibi beni en çok düşündüren şeylerden bir tanesi olmuştur.
Hmm.
O yüzden ben şu silahı bir temizleyeyim.
Doğrudur. Siz rahat olun ya şey.
Sonra hemen size bir revize yapalım.
Çok acelesi yok.
Hatta bir yetmez diyorsanız yaklaşık bir 9-10 tane yapabiliriz, o kadarlık bir. Bir saniye bakayım.
Ya şey ben aslında öyle demek yani.
Evet, o kadarlık bir yerimiz var. Yani siz tamamen nasıl isterseniz.
Ya aslında yapmasak da olur gibi geliyor bana.
İstemiyor musunuz?
Yok ya vazgeçtim. Vallahi güzel.
E ama
Vallahi vazgeçtim ya.
ha, o zaman tamam. Tamam, amenna. O zaman ben size IBAN'ı gönderiyorum. Tamam.
Tabii tabii ben hemen hemen hazırım.
Çok çok mutlu oldum. İyi bir alışveriş oldu. Güzel bir kaynaştık.
Ben, bence de bence de.
Daha artık nice işlere.
İnşallah.